Arkadaşlar merhaba. Şimdi yıldızı birlikte çizeceğiz yine. Asal sayılar. Bak çok önemli bir konudur. Gerçekten çok önemli bir konudur. Öyle hafife almayın. Asal sayılar, asil sayılar derim ben her zaman. Dolayısıyla çok fazla soru türetilir. Birçok şeyin içerisine girer. Çalışma, uygulama, modellenen sorularda 130 soruda biz size bunu kavratacağız. En temelden alacağız. En zirve noktaya kadar gideceksiniz. Görmediğiniz, duymadığınız hiçbir şey kalmayacak. Peki nasıl işleyeceğiz konuyu? Gelin biraz bahsedeyim. Asal sayıları göreceğiz. Asal sayılarla alakalı bilgileri vereceğiz. Onunla alakalı en kolaydan başlayıp zirveye doğru tırmanacağız yavaş yavaş. Bütün soru şekillerini göreceksiniz. İçerisinde çıkmış sorulardan da yerleştirdik arkadaşlar. Çok güzel, ispatlı, sebepli ifadelerle karşılaşacaksınız burada. Uygulama soruları var. Bunları siz çözüyorsunuz. Bakın sorular çok güzeldir. Aralarında asal sayılarımız var. Ondan sonra yine uygulama sorularımız var. Ondan sonra neyimiz var? Asal çarpanlara ayırma var. Çok güzel sorular var bakın. İçerisine yeni nesil dediğiniz, sizin yeni nesil dediğiniz sorulardan serpiştirdik. Yani cebirsel kısımlar, yeni nesil kısımlar, modellenen kısımlar, her şeyi son noktasına kadar göreceksiniz. Hiçbir şeye arkadaşlar yabancı kalmayacaksınız hiçbir şeye. Tam bölen sayılarına geçeceğiz daha sonra. Sonra bunlarla alakalı bütün kademeleri gösterdikten sonra en basitten zora doğru uygulama sorularına geçiyoruz bununla ilgili. Sonra çift ve tek çift ve kuvvetli tam bölen sayılar diye bir başlığımız var. Daha sonra uygulama soruları var. Tam kuvvete tamamlama kısmı var. Daha sonra uygulama soruları var. Sonra asal sayılar ile modellenen burada 3 tane testimiz var arkadaşlar. 8'er sorudan oluşan, yani toplam 24 soru var. Burada problemleştirilmiş, hikayeleştirilmiş, şekillendirilmiş sorularla karşılaşacaksınız. Çok da güzel sorularla karşılaşacaksınız. Asal sayılarla alakalı görülmesi gereken her ne varsa göreceksiniz arkadaşlar. Bu konu çok önemlidir. Özellikle EBOB EKOK'tan önce gelen ve gerçekten çok önemli bir konudur. EBOB EKOK göreceğiniz zaman bunu hissedeceksiniz zaten. Bunun ne kadar önemli olduğunu hissedeceksiniz. Tamam mıdır? Hadi şimdi başlayalım gelin. Evet, diyor ki bak asal sayılar bir ve kendisinden başka hiçbir pozitif tam sayıya tam bölünmeyen pozitif tam sayılardır. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 bu sayılar bir bire bölünürler, bir de kendilerine bölünürler. Başka hiçbir pozitif tam sayıya tam olarak bölünemezler. Örneğin mesela 3 dediğimiz sayıya dikkat ederseniz 3 sadece 1'e ve kendisine bölünür. Mesela 5 dediğimiz sayıya dikkat edin, sadece 1'e ve kendisine bölünür. Diğerleri de aynı şekilde bir 1'e bir de kendilerine bölünecekler. Diğerlerine başka herhangi bir pozitif tam sayıya tam olarak bölünemeyecekler. Anlaşıldı mı? Şimdi bak.
Bileşik sayı. Bileşik sayı pozitif tam sayılar kümesinde bir ve asal sayılardan farklı pozitif tam sayılara bileşik sayı denir. Zaten pozitif tam sayılar kümesi 3 parçaya ayrılır. Şurada yazdım bakın. Pozitif tam sayılar kümesi 3 parçaya ayrılır. Bunlar 1, asal sayılar ve bileşik sayılar. Yani 1 ve asalın haricindeki sayılara biz bileşik sayılar diyoruz. Tamam mı? 4, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 16. Bak 1 yok burada. Asal sayılar yok. Bunların haricindeki pozitif tam sayılara biz bileşik sayılar diyoruz. Şimdi bir asal sayı değildir. Bak tarifte 1 ve kendisinden başka hiçbir pozitif tam sayı tam bölünemeyen pozitif tam sayılardır diyoruz. Ancak birden büyük olması gerekiyor bunun. Şuraya bir tane birden büyük yazacağız sadece. Birden büyük bir asal sayı değildir. En küçük asal sayı 2'dir. Hem çift hem asal olan sayı yalnızca 2'dir diyeceksiniz. Tamam mı? Hem çift hem asal sayı olan hem asal olan sayı yalnızca 2'dir. Şimdi bak soruya gelelim. ABC asal sayılardır. A çarpı B eksi A çarpı C eşittir 19 olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diyor. Şimdi sen bunu A parantezine al. Bak biraz yaklaşalım şöyle şimdi. Bunu A parantezine al. Bunu A parantezine aldığın takdirde A parantezinde burası ne olacaktır? B eksi C olacaktır. Eşittir 19 oldu. Peki 19 dediğin sayı nedir? Asal bir sayıdır. Asal sayının çarpanları nelerdir? Bir 1'dir bir de kendisidir. Yani 19'dur diyeceğiz. Tamam mı? Bir 1'dir bir de kendisidir. Şimdi bak. Bunlardan bir tanesi 1 olacak, bir tanesi 19 olacak. Üçüne de asal dediğim için A'ya 1 deme şansım yok. A'nın 19 olacağı kesindir. O zaman şuraya ben 1 diyeceğim. Bunun 1 olması için de şuna 3, şuna 2 diyeceğim. Başka şansım yoktur zaten. Aralarındaki farkın 1 olduğu, şöyle anlatayım. Aralarındaki farkın 1 olduğu yalnızca 2 tane asalımız vardır. Onlardan bir tanesi 2'dir, bir tanesi 3'tür. Yani ardışık 2 asaldan bahsediyorum. Biri 2'dir, biri 3'tür. Çift olan asal sadece 2'dir ve çift olan asal 2 olduğu için diğerleri hep tek olduğu için diğerleri arasındaki fark minimum 2'dir diyeceksiniz. Bir 2 ile bir 3'ün arasındaki fark yalnızca 1'dir. Diğerlerinin arasındaki fark 1 olmuyor asla. Tamam mıdır? Şimdi bak, dolayısıyla ben 19 dediğim zaman buna 1 dersem bu 3 bu 2 olur. A'nın, B'nin ve C'nin toplamını soruyor benden. 19'un, 3'ün ve 2'nin toplamını soruyor. Kaç yaptı? 24 yaptı diyeceksiniz. Tamam mıdır? Bu birinci soru. 2'ye gel. Şimdi A, B, C asal sayılardır. A kare eksi B kare eşittir C olduğuna göre A'nın, B'nin, C'nin toplamı nedir diyor. Şimdi iki kare farkı var değil mi burada? İki tane karesi alınan ifadenin farkı. Nasıl yazılıyor? Araya bir eksi koyuyoruz. A eksi B, bir de artı koyuyoruz. A artı B değil mi? Eşittir C. C nasıl bir sayı? Asal sayı mı? Asal sayıysa bunun çarpanları bir tanesi 1'dir. Bir tanesi de hangisidir? C'dir. 1 ve C'nin çarpımından oluşur. O zaman sol tarafa baktığımız zaman sol tarafta İki tane ifade çarpılıyor. Bakın A ve B asal. Bu iki tane ifadenin parçaları asal sayılardan oluşuyor. O zaman siz diyeceksiniz ki bunlardan biri 1, biri C ise hangisine 1 dersiniz? Şuna 1 dersiniz. Şuna da C dersiniz. İki asalın toplamı 1 olamaz çünkü. O zaman soldakine 1, sağdakine C demelisiniz. Tamam mı? C de asaldır çünkü. Dolayısıyla A eksi B 1 yapıyorsa hangi iki asalın farkı 1'dir? 3 ve 2'nin. Buna 3 diyeceğim, buna 2 diyeceğim. Madem öyleyse buna 3 dedik, buna 2 dediysek bu C dediğimiz sayı 1 çarpı 5 oluyor. Ve C buradan 5 yapıyor dikkat ederseniz. O zaman A'nın, B'nin ve C'nin toplamı 3'ün, 2'nin ve 5'in toplamından oluşuyor. Kaç yaptı böylece? 10 yaptı diyeceksiniz, tamam mı? Evet, şimdi 3. soru diyor ki rakamları farklı iki basamaklı en büyük bileşik sayı ile en küçük asal sayının farkının mutlak değeri kaçtır demiş bana. Şimdi rakamları farklı iki basamaklı en büyük bileşik sayı hangisidir? 99 değil mi? Asal olmayacak. Asal olmayacak. 1 olmayacak. Asal ve birden hariç sayı. Dolayısıyla en fazla hangisidir? Rakamları farklı demişti. Rakamları farklı diyorsa 98 olur. Rakamları farklı dediği için iki basamaklı en büyük sayı en büyük 98'dir. En küçük asal sayının farkının mutlak değeri kaçtır diyor. En küçük asal sayı da 2'dir. Bunların farkının mutlak değeri derken büyükten küçüğü çıkarmamızı istiyor bizim. Öyle değil mi? Dolayısıyla kaçtır cevabımız? 96'dır diyeceğiz. Bu üçüncü soru. Şimdi gelin bakalım dördüncü soruya ufaktan en basitten başladık bak. Şimdi diyor ki bana x, y, z asal sayılardır. X eşittir 19 üzeri y eksi z ise x artı y artı z kaçtır diyor bana. Şimdi x, y, z asal sayıysa bak x bir asal sayıysa 19'un üzerinde, yani şu y eksi z dediğimiz ifade 19'un üzerinde. Şu y eksi z dediğimiz ifade kesinlikle ne olmak zorundadır? 1 olmak zorundadır. Çünkü neden? 19'un birinci kuvveti ancak yine 19, yani asal yapar. Asal sayının birden başka hangi kuvvetini alırsan al asal yapamazsın. Anlaşıldı mı? Ondan dolayı da kesinlikle x asalsa asalın üzerine ne getirirsek asal olur? 1 getirirsek. O zaman y eksi z'nin buradan 1 olduğu kesindir. Ve x eşittir buradan 19 üzeri 1'den 19 olacağı kesindir. Y eksi z'nin 1 olması için buna 3 buna 2 vermelisiniz. Başka şansınız yok. İki asalın farkı 1 olacaksa 3 ve 2'dir o ancak. O zaman x'in, y'nin ve z'nin toplamını istiyor benden. 19'un, 2'nin ve 3'ün toplamını bulacak olursam 24 yapacaktır diyeceğiz. Tamam mı? Dördüncü soruydu. Evet, beşinci soruya gelelim. X, Y, Z asal sayılardır. X küp eksi y küp eşittir z ise x artı y artı z kaçtır demiş bana. Bak küp açılımını yapacağız. X küp eksi y küpün açılımı nedir? X eksi y. X eksi y çarpı bak x kare artı xy artı y kare dedik. Doğru mu? Eşittir bu z olacakmış. Z asal sayı mı? Evet. Z asal sayıysa z'nin çarpanları bir 1'dir bir de z'dir değil mi? Küp açılımlarını biliyoruz değil mi gençler? Şöyle bir yazayım, içim rahat etsin. X küp eksi y küpün açılımı nedir? X eksi y çarpı Şu x kare artı xy artı y kare. Bunu arkadaşlar biz nerede gördük? 10. sınıftan itibaren görüyoruz zaten. 10'da çıktı karşımıza, 11'de çıktı karşımıza, şimdi çıkıyor karşımıza. Her yerde bu çarpanları ayırmayla alakalı açılımlar karşınıza gelecek. Mutlaka bileceksiniz abi bunları. X'in kübü artı y'nin kübü x artı y diyeceğim ben buna, çarpı bak x kare eksi xy artı y kare diyeceğiz, tamam mıdır? Pekala, bunu açtık. Şimdi z'nin çarpanları, z asal bir sayı olduğu için bir 1 olacak, bir de kendisi olacak. Doğru mudur? Bir 1 bir de kendisi. O zaman hangisine 1 vereceğim, hangisine z'yi vereceğim? Şuna 1 vermeliyim kesinlikle. Buna da z'yi vermeliyim kesinlikle. Neden? Çünkü sen bak şöyle konuşalım. Şimdi sen buna z verirsen sağ tarafa 1 verecek olursan x ve y asal olduğu için x ve y toplandığı zaman ya da karesi alınıp toplandığı zaman ya da çarpıldığı zaman 1 çıkması mümkün değildir. Zaten minimum asal sayımız 2'dir. Dolayısıyla birden büyük olan bu asal sayıları bir araya getirerek, toplayarak, çarparak onu 1 yapamazsınız. Onun için sol taraf 1 olmalıdır, sağ taraf z olmalıdır. Anlaşıldı mı? Peki sol taraf 1 olacaksa tek şansımız var burada. Hangi iki asal sayı bunu sağlar? 3 ve 2 bunu sağlar. Pekala z'yi bulalım şimdi. Z dediğimiz x'e 3 verdiğimiz zaman 3'ün karesi artı 3 çarpı 2 artı 2'nin karesi diyeceğim. Buradan 9 artı 6 artı 4 eşittir ne yaptı? 19 yapacaktır. Şimdi z buradan 19'dur. X 3'tür. Y de 2'dir. Şimdi x'in, y'nin, z'nin toplamı ne olacaktır? X dediğim 3, y dediğim 2, z dediğim kaç oldu? 19 oldu. Topladığımız takdirde 21, 24 yapacaktır. Yani buradan 5 numara 24'tür diyeceğiz. Tamam mı? Peki şimdi 6 numaraya gelelim. 6. da x, y, z asal sayılardır demiş. X küçük y'den, y de küçük z'den olmak üzere kaç farklı x, y, z 3 basamaklı sayısı yazılabilir diyor. Şimdi bunlar asal olan rakamlar olacak değil mi esasen? Asal rakamlar olacak. Dolayısıyla asal rakamları kullanacağım. Asal rakamlar hangileridir? 2'dir, 3'tür, 5'tir, 7'dir. Zaten 4 tane asal olan rakamımız vardır. Bunları kullanarak 3 basamaklı sayılar oluşturacağım. Şimdi x y'den küçük, y de z'den küçükmüş. Pekala. Şimdi şöyle yapalım. X, y, z'yi yazdım ben. Ben buraya 2 yazarsam, tamam. Buraya da 3 yazdığımı düşüneyim. Buraya 2, buraya 3 yazdığım zaman z'nin yerine hangilerini yazabilirim? 5 ya da 7 yazabilirim. Öyle değil mi? Şimdi devam ediyorum. Buraya 2 yazarsam, buraya 5 yazarsam ben z'nin yerine ne yazabilirim? Ancak 7 yazabilirim. Doğru mudur? Peki 2'den sonra 3'ü yazdım. Tamam dedik. 2'den sonra 5'i yazdım. Tamam dedik. 2'den sonra 7'yi yazamam. Mesela 2 ve 7 diyemem ben buraya. Çünkü z'ye daha büyük bir şey vermem lazım ki 7'den büyük asal olan bir rakamımız yok. Şimdi geçiyorum. 2 ile işimiz bitti. 3'e geçiyorum bak. 3. Buraya 3 yazdığım takdirde buraya da 5 yazarsam buraya ne yazabilirim ancak 7 yazabilirim. Doğru mu? Buraya ancak 7 yazabilirim. Başka şansım var mı? Hayır, yok.
Şimdi buraya 3 yazıp da buraya 5'ten sonra 7 yazma şansınız yok. Çünkü 7'den büyük olan bir asal rakamımız yok. Pekala 3'te de işimiz bitti. Peki 5'e geldiğim zaman bir sonuç olur mu? Olmaz. Çünkü buraya 5 yazdım. Buraya 7 yazmak zorundayım. 5'ten büyük olanı yazmak zorundayım. 7'den büyük olan bir asal rakamımız yok. Dolayısıyla bizim burada kullanabileceğimiz 1, 2, 3, 4. 4 tane x, y, z sayısı yazılır bu şartlarda. Anlaşıldı mı? 4 tane diyeceğiz. Peki bu 6 numaraydı. 7 numaraya gelelim şimdi. A bir tam sayı olmak üzere. Bak tam sayı. A eksi 3 çarpı A eksi 2 çarpımı asal sayı ise A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor bana. Şimdi dikkat edersen burada A hakkında pozitif tam sayı demiyor. Sadece tam sayı diyor. Öyle değil mi? Tam sayı diyor. Asal sayının çarpanları nelerdi? Bir birdi bir de kendisiydi. Tam sayı olarak, pozitif tam sayı olarak ama. Oysa ki mesela asal sayının çarpanları tam sayı olarak nelerdir desem 1'dir, kendisidir, eksi 1'dir ve kendisinin eksilisidir. Mesela 3 bir asal sayıdır. 3'ün çarpanları nelerdir? 1'dir, 3'tür, eksi 1'dir, eksi 3'tür. Öyle değil mi? Onun için de burada buna dikkatinizi çekmek istiyor. A'ya tam sayı demiş. Yani pozitif tam sayı demiyor. Buna dikkatinizi çekiyor. Şimdi, o zaman şöyle yapalım. Bak. Şimdi A eksi 3'ü yazdım buraya. Daha sonra A eksi 2'yi de yazdım. Bunun asal olduğunu söyledik. Mesela ben buna 1 desem, yani bunun 1 olduğunu kabul edersem, bunun 1 olduğunu kabul ettiğim takdirde şunun diğer taraftaki parçanın asal olması lazım. Asal sayıysa bir tanesi 1, bir tane, diğeri de kendisi olacak. Yani asalın kendisi olacak. Şimdi buna 1 dediğim zaman bakalım, inceleyelim. A eksi 3'e eşittir 1 demiş olsanız A eşittir buradan kaç çıkacaktır? 4 çıkacaktır. Peki siz bu bulduğunuz 4'ü şurada A'nın olduğu yere koyduğunuz zaman sonuç ne çıkıyor? İsterseniz şuraya yazalım. A eşittir buradan 4 çıkacaktır. Ve bu bulduğunuz 4'ü şurada yerine yazdığınız takdirde burası 2 yapacak. Burası da 1'di zaten. 1 kere 2, yani şöyle yazayım. Bir 1, bir de 2 çarptığınız zaman 2 tamamdır dersiniz ve A yerine 4'ü kullanabilirsiniz. Tamam mı? Bu birinci durum. İkinci durum şu. A eksi 3 çarpı A eksi 2 ifadesinde şunun 1 olduğunu düşünelim mesela. Bunun 1 olduğunu düşündüğümüz takdirde diğerinin asal olması gerekiyor. Bu ikisinin çarpımının asal olabilmesi için. O zaman A eksi 2'ye siz 1 dediğiniz takdirde A eşittir buradan 3 olur. A 3 olduğu takdirde 3'ü getirip şunu da yerine yazdığınız zaman bu taraf 0 olur. Sağ taraf 1 olur. Çarptığınız zaman 0 olur. Asal olmaz bu. Onun için bu olmadı. Şimdi bak sol tarafın 1 olduğunu, sağ tarafın 1 olduğunu düşündük. Bir de şimdi diğer durum.
A eksi 3 çarpı a eksi 2 ifadesinde a eksi 3 çarpı a eksi 2 ifadesinde ben bu tarafın eksi 1 olduğunu düşünüyorum mesela. Yani çarpanlardan bir tanesi eksi 1 ise diğeri de asalın eksilisidir. Bakın şimdi a eksi 3'e eksi 1 demiş olsanız a eşittir buradan 2 yapar. Eksi 3'ü bu tarafa attığınız takdirde a'nın yerine burada 2 yazdığınız takdirde şöyle olur. Sol taraf eksi 1, sağ taraf 0. Sonuç ne yaptı? 0 oldu. Olmadı bu da. Şimdi a eksi 3 çarpı a eksi 2 dediğimiz ifadede a eksi 2'nin olduğu yere eksi 1 dersek a eşittir buradan 1 yapar. 1'i aldık burada yerine koyarsak bakın sol taraf 1'den 3 çıktı eksi 2. Sağ tarafa da zaten eksi 1 demiştiniz. İkisinin çarpımı 2 yapar ve bu da asal sayı olur. Olur. Pekala a'nın alabileceği değerler bir 4 oldu. Bir 4'ü kabullendiniz. Bir de buradaki 1'i kabulleneceksiniz. Yani a artı, yani a'nın alacağı değerler 4 artı 1'den eşittir 5 yapacak. Cevabımız böylece 5'tir diyeceksiniz, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi bu da böylece bitti arkadaşlar. Bundan sonra uygulama soruları var. Uygulama sorularına diğer derste geçelim mi? Hayır. Uygulama soruları değilmiş ya. Tamam, devam ediyormuşuz, pardon. <laughs> Hadi bakalım diğer derste geçelim buna da.